Her birinizi salamlayıram. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün ben bir de hazırlayacağım. Evvelce et götürmüşüm. Eti tuz istiyor. Elave edip bir soğan elave edip pişirmişim, <laughs> hazırlamışım. 5 kq unun xəmirini yuraram. Əvvəlcə bax. 1 bardaq qatıq, 1 bardaq sid əlavə edirəm. Üzərinə bir çaybəsığı duz əlavə edirəm. Və xəmiri yoğurmağa başlayıram. Un əlavə edib. Əvvəlcə unu elekənd keçirirəm. xəmirə yoğurmağa başlayıram. Xəmirim hazırdır. Xəmiri kündələrə ayırıram. Kömürden üç günde ayırdım. Bir de için. içerisine hazırladığım eti əlavə edirəm. Kenarlarını bağlayıram. Evvelce kaşar pendiri əlavə etdim. Sonra götürdüm o kaşar pendirini. 15 dakika pişenden sonra kasar pendirini əlavə etmişim. Üzerini yumurta sarısıyla ile yağlayıram. Bu yumurtanın sarısını üzeri için pidelerin üzerini yağlıyorum. Yağladıktan sonra pişirmeye gönderirim. 1-15 dakika pişenden sonra Budur 15 dakika pişti. Şimdi üzerine kasar peyniri elave edeceğim. 15 dakika aldıktan sonra servis edeceğim. 5 dakika 5 dakika kalır. Bu sistem 5 devre diye söyledim. Gönderdim fırına. Allah herkesin ruhsini bol etsin. Göz hakkınızı helal edin. Belə çıxdı. 15 dəqiqə sonra fidələrim hazır. Nuş olsun. Hər kəs hazırlaya bilsin. Allahın hər kesinin ruzusunu bol etsin. Kürsünüzə gəldiyin, sağ olun, sağlamlıqla qalın. Deməli gedilər də görüşməyizlə.